Herkese selamlar. Bugün enfes tariflerde çok pratik ve lezzetli olması nedeniyle yaz günlerinde bolca yaptığımız domates çorbası paylaşacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Uygun bir tencerede sıvı yağ ve bir yemek kaşığı kadar tereyağı eritelim. bir yemek kaşığından biraz fazla un ekleyelim ve unun rengi hafif dönünceye kadar kavuralım. Unun rengi dönünce bir yemek kaşığı domates salçası ekleyip salça kendini salana kadar çırpalım. Ardından rondodan geçirdiğimiz domatesleri ilave edip karıştıralım. Domatesin miktarının anlaşılması için yarım litrelik kavanoz kullandım. Aynı kavanozda domates miktarı kadar su ilave edelim. Tuz ve karabiber ilave edip kaynamaya bırakalım. Bu aşamada çorbanın kapağını kapatmıyoruz çünkü köpürüp taşabilir. Çorbamız beş dakika kadar kaynadıktan sonra blenderdan geçirelim. Bu aşamada çorba yoğun kıvamlı olacaktır. Karıştırarak istediğimiz yoğunluğa gelinceye kadar biraz su ilave edelim. Çorba kaynayıp altını kapattıktan sonra dilerseniz bir çay bardağı süt ekleyebilirsiniz. Süt hem çorbayı yumuşatır hem de ekşiliğini dengeler. Çorbamız hazır. Üzerine kaşar rendeleyerek veya kıtır ekmek koyarak servis edebilirsiniz. Daha fazla tarif görmek ve bana destek olmak için abone olup fikirlerinizi yoruma bırakabilirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun.